Selamlar. Bugün sizlere Man marka tırlarda bulunan boş dolabı nasıl buzdolabı haline getireceğimizi göstereceğim. Montajı oldukça basit ve pratik. Şimdi sizlere gösteriyorum. Kablo bağlantılarından fan sistemine, kompresöründen kontrol paneline kadar her şey Coolman kalitesiyle geliyor. Yıldız tornavida yardımıyla montajı tamamlıyoruz. Soğutucunun vidalarını sıkıp montajı tamamlıyoruz. Kapağı yerine taktıktan sonra buzdolabımız hazır hale geliyor.
Evet arkadaşlar, Man, TGS, TGX, TGA buzdolaplarımız Coolman farkıyla montajını yaptık. Evet, şöyle gösterelim. Buz buz. Coolman farkıyla stoklarımıza girmiştir.